Herkese merhaba. Bugün gelin hep beraber fırında pirzola hazırlayalım. Öncelikle yapımına etlerimi soslamakla başlıyorum. Bir kabımın içerisinde ezmiş olduğum iki üç diş sarımsağın üzerine tuzumu, karabiberimi, kekiğimi ve toz tatlı biberimi serpiyorum. Üzerine iki üç yemek kaşığı sıvı yağımı döküp karıştırıyorum ve etlerimi bu sosa buluyorum. Eğer yeterince vaktiniz varsa etleri sosladıktan sonra bu şekilde bir saat buzdolabında dinlendirin. yedi sekiz adet patatesimi yıkayıp soyup ortaya böldüm ve bir peçete yardımıyla üzerindeki suları kuruttuktan sonra üzerine tuz, tatlı toz biber, karabiber, kekik ve sıvı yağımı döküp karıştırıyorum. Fırın tepsimin üzerine önce alüminyum folyo, sonra da pişirme kağıdını koyup üzerine etlerimi diziyorum. Boşlukta kalan yerlere de patateslerimi yerleştiriyorum. iki adet biberi de yerleştirdikten sonra önceden ısıtılmış yüz doksan derece fanlı ayar fırında ortalama otuz otuz beş dakika pişirmeye gönderiyorum. Karnabahar ve havuçumu da üzerine hafif tuz serperek buharda haşlıyorum. kırk dakika sonra yemeğim artık hazırdı. Fırından çıkartıyorum. Yemeğimi tabağa alıyorum ve yanında haşlanmış karnabahar, havuç ve hazırlamış olduğum salatayla servis yapıyorum. Ve gerçekten iştah açıcı bir yemek oldu. Muhteşem görünüyor, rengarenk. Yapan herkese afiyet olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.